Bismillahirrahmanirrahim. Lekad sadakallahu rasulehu rü'ya bil hakk. Allah peygamberinin rüyasını doğru çıkaracaktır. Letedhulunnel mescidel harame inşaallah. İnşallah Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Kiminiz saçlarınızı dipten kestirecek, kiminiz de saçlarınızı kısaltacaksınız diyordu ayet-i kerime. Peygamberimiz gördüğü rüyayı anlattı. Ashabım, Kabe'yi tavaf ettiğimi gördüm. Hazırlanın gidiyoruz dedi. Buraya kadar geldiler. Burada Mekke müşrik devleti Müslümanları asla Mekke'ye almayız diyorlardı. Elçiler gittiler geldiler. En son Süheyl bin Amr isimli adam geldi ve Peygamberimiz Aleyhisselam'la burada bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşmanın adı Hudeybiye Antlaşması'dır. Bu anlaşmada çok büyük dersler ve hikmetler var. Bu anlaşma görünüşte bir taviz gibidir ama asla taviz değil ve katiyen bir zaferdir. Çünkü Mekke Şirk Devleti kendisini terk edip giden Müslümanları bir devlet olarak, resmi bir devlet olarak tanımış, onlarla bir masa başında oturma durumunda kalmıştır. Bir. İkincisi, Peygamber-i Zişan Efendimiz eğer Mekke'ye saldırsaydı, Mekke'de savaş olsaydı, Mekke'de işkence altında olan ya da imanını açıklayamayan sahabiler vardı. Onlar kim vurduya gidebilir, onlar ölebilirlerdi. Üçüncüsü, rahmet peygamberi zaten savaş değil, barış istiyordu. Onların İslam'a girmelerini istiyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Değerli kardeşlerim, ve bu anlaşmadan bir yıl sonra Peygamber Aleyhisselam geldiler, ashabıyla beraber Mekke-i Mükerreme'yi ziyaret edip tavaflarını yaptılar. Ve bu anlaşmadan sadece 18 ay kadar sonra Mekkeliler bu anlaşmaya ihanet ettiklerinden dolayı buraya bu antlaşma için geldiğinde 1400 kişi gelen Allah Resulü bu anlaşmadan 18 ay sonra Hicretin 8. yılında 10.000 kişilik ordusuyla gelip Mekke-i Mükerreme'yi fethetmiş oldu değerli kardeşler.
Sana ersem diye aşka düşen kemaneyim, aşka düşen kemaneyim. Allah, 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 Allah.